Arkadaşlar merhaba. Şimdi servisimize arkadaşlar servisimize bir tablet geldi. Şimdi tablet arkadaşlar şarj almıyor şikayetiyle geldi. İlk önce yapmanız gerekenler arkadaşlar, bir cihaz elinize gelirse ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle <clears throat> soketi görsel dil kısmının sağ tarafı kopuk olabilir. Zaten orta kısmı, tam orta kısmında olacak bir şekilde bir dil var. O dilin sağ ya da solu kırık olmamak zorunda. <clears throat> Şimdi buna bakıyoruz. Evet, sağlam gözüküyor. Bu cihaz şarj olmuyor diye geldi. Bakın burada yani voltaj, pardon, amper gösteren cihazımız var. Takacağımız kablo hangisi? Şu. 3 numaralı kablo. Diğer cihazlarımı ben şarj ediyorum şu an burada. Şimdi bakın 3 numaralı kabloyu takıyoruz öncelikle. Bir hareketlenme var mı yok mu? Yani zaten soket biraz sallanıyor. Evet. Yani bakın çok az fark ettiğiniz 0.2 geldi. Yani bu soket arkadaşlar kırık. Öyle söyleyeyim, kırık. Yani arka taraftan kopmuş. Bacakları %90 kopuk arkadaşlar. <clears throat> Normal batarya boş olmuş olsaydı eğer cihaz belki kenarda atıyorum aylarca yatmış olabilir. Yatan cihazda arkadaşlar 0, yani taktığınız zaman biraz çekmeye başlar. İşte örnek veriyorum 0.3, 0.4, 0.6'da depolama yapmaya başlar. Ondan sonra da akabinde birin üzerine çıkar arkadaşlar. Ama bu cihazda ilk taktığımızda izlenimde maalesef bu şekilde bir artma olmuyor. Şimdi cihazın içini açalım. Öncelikle bir ölçümlerimizi yapalım. Bir cihaz önünüze ilk geldiğinizde, yani şu cihaz arkadaşlar sizin için gerçekten hayati önemli bir cihaz arkadaşlar. Soketin kırık olmasından tutun, soketteki kısa devreye kadar her şeyi bu cihazda görebilirsiniz. Eğer sokette kısa devre olsaydı arkadaşlar bu makine maşallah nasıl bak kartmış lan böyle. Cihaz kendini otomatik olarak kapatacaktı arkadaşlar. Yani böyle bir özelliği var cihazın. Kendini amper yüksek çektiği zaman direkt kendini iptal ediyor. Komple ekran kendini kapatıyor. Yani enerji vermeyi kesiyor. Öyle bir özellik de mevcut. Evet arkadaşlar neymiş? Oo. Asus arkadaşlar, Asus. Vay be, yıllar sonra gelen cihaz. Arkadaşlar açarken dikkat edin, bakın burada yani şöyle kamera üstteyken bu taraftan kenardan girerseniz bir şeyle burayı yırtarsınız. Çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunun <clears throat> Bir ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Bakalım şarj yerinden voltaj geçip geçmediğine bakalım. Anakarta voltaj sağlıyor mu? Bu sorun anakartta mı? Sokette mi? Yoksa başka bir şey mi? Onu şimdi kararını vereceğiz. Evet, buraları söktük. Bir tane de şurada varmış. Evet, anakartımızı ölçüm yapacak pozisyona getireceğiz. Evet arkadaşlar, bu cihaz şeymiş. Direkt board halinde. Şunu düzgün bir şekilde çıkarmak istiyorum. Evet, buradan düzgün bir şekilde çıkardık. Daha iki tane de burada vidamız mevcut. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağım. Bunu normal telefon ya da herhangi bir şey için de aynı sistem, aynı mantık işleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane daha vidamız mevcut. Bunu da çıkardık mı? Tamam. Kulaklıkla beraber geliyormuş. O yüzden kulaklık kısmını da çıkartıyoruz. Tabi arkadaşlar bu cihazın önünüze biraz zor gelir. Yani çok piyasada gezen bir cihaz değil. Nexus cihazı. Artık gelirse de şansınıza. Şimdi buradan daha rahat bir şekilde kontrol edebiliriz. Arkadaşlar yani gözle baktığımızda evet bakın bu soketin 1 3 arkadaşlar sağ kafasını yenmiş. Maalesef sağ kafası maalesef yenik arkadaşlar. Yani gözle fark edemedik ama mikroskop altına baktım. Soketin sağ tarafı yani gitmiş. Artı ya da eksik kısmı fark etmez. Gitmiş arkadaşlar. Şimdi buna bir adet soket takmamız şart. Yoksa bu cihaz çalışmayacak. Şimdi bu soketi bulmak da mesele aslında. <laughs> Ayak grubu ters. Evet. Değişik bir soket yapmışlar. Ben bu sokete bir bakayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buna uygun bir soketimizi bulduk. Yıllar önce kenarda kalmış bir soketimizi bulduk ve taktık diyelim arkadaşlar. Ben montaj esnasında maalesef kamera kaydını durdurmuşum. Neyse, hazır takılmış soket. Şimdi tekrardan yerine montaj edip test etmek istiyorum. Evet, taktık ve testimizi yapalım arkadaşlar. Bakalım şimdi voltajımız nasıl gelecek, hep beraber göreceğiz şimdi. Arkadaşlar yine 3 numaralı. 3 numaraya bakın arkadaşlar. Evet, şu anda bakın 0.5 0.6'ya gelecek. Evet, şu an yükselmeye başladı. Evet, şu an batarya arkadaşlar depolamaya geçti. Biraz bekleyeceğiz. Muhtemelen arkadaşlar bataryamız boş bir konumda. Tahminimce evet, biraz uzun süre kenarda yatmış bir cihaz. Şöyle bir hemen şöyle bir test yapmak istiyorum size arkadaşlar. Ölçü aletinin voltaj kademesine getirdikten sonra şunları şuradan çıkarak, evet. <clears throat> Bakalım şimdi bataryamız kaç volt olmuş. Evet arkadaşlar, batarya uzun süre maalesef kenarda yatan bir cihazmış. Yani 3.7 gösteriyor. Aslında kötü değil. Bakalım. Evet, batarya dolu gözüküyor ama. Evet şimdi. Ama cihazda tık yok arkadaşlar. Evet, 0.6'da beklemesini bekleyelim arkadaşlar. Çünkü batarya canlanması gerekebilir.
Evet, batarya arkadaşlar şu anda 3.3. Şöyle göstereyim. Bakın şu an batarya arkadaşlar doluyor. Bakın. Bakın şimdi burada 0.6 çekiyor. Bataryamıza bakıyoruz. Kaçmış? Abi 3.37. Bakın yavaş yavaş aküleme devam ediyor. 3.38. Bakın. Şu an 0.6 durmasının sebebi bataryanın çok boş olmasından kaynaklı arkadaşlar. Bak 3.39 oldu. Evet, 3.40 oldu. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir 3-4 dakika bekledikten sonra bataryayı tekrardan ölçeceğiz. Bataryanın voltajı 3.50'nin üzerine çıktıktan sonra buradaki 0.6 çektiği gücün de yükselmesi gerekiyor. Çünkü batarya canlanmaya başlıyor. Yani ölmüş değil de sadece uzun süre kenarda yatmış bir batarya bu. <clears throat> Bu yüzden bunun şu anda canlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bataryanın biraz dolmasını bekliyoruz. 3.50'nin üzerine çıkmaya başlayınca arkadaşlar batarya hani %0 ibaresi gelecek. Yani şarj oluyor ibaresi gelecek arkadaşlar. Bakın 3.45'e gelmiş. 3.50'nin üzerine gelmeye başlayınca cihazda şarj logosu çıkar ya da %0 amblemi çıkar. Daha sonra da buradaki 0.6'nın değeri yükselmeye başlar. Çünkü batarya dolmak için yani akım çekmeye başlar. Bu sayede bataryanın dolumu gerçekleşir arkadaşlar. Evet, şu anda tekrardan bakalım. 3.47. Arkadaşlar ben biraz bir kendime bir çay koyayım. Çayla beraber sohbetimize devam edelim. Evet arkadaşlar, cihazımızın dolması devam ediyor. Arkadaşlar şu cihazın elinizde olması sizin için hayati bir mesele. Yani bu işi yapacaklar için anlatıyorum arkadaşlar. Var olanlar zaten kullanıyordur ama olmayanlar da bunun ne için kullandığımızı anlasınlar. Gerçekten bir cihaza teşhis koymak için şu cihaz çok hani Çok değerli bir şey aslında. Böyle olduğuna bakmayın. Yani şunu vereceğiz arkadaşlar en aşağı yani şunu vereceğiz bir para 20 dolar mı ne civarı bir şey. Yani arkadaşlar şarj aletiyle cihazın tamiri olmaz. Ne bileyim bazen böyle şu amper çeken küçük şeyler var. Onlarla da olmaz. Sağlıklı olmuyor. En güzel arkadaşlar böyle bir cihaz. Yani 20 dolar vereceksin kardeşim. Böyle makine sahip olacaksın. Cihazın arızasını %50 ne olduğunu anlayacaksın. %50, %70 belirleyebilirsin. <clears throat> Evet arkadaşlar, dolum süresi başladı artık arkadaşlar. Buradan sonra cihazımız şarj olacaktır. Gördüğünüz gibi cihazın şarj sorununu evet, çözdük sayılır arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Çok eski bir cihaz arkadaşlar. Yeni bir cihaz değil bu. Çok bayağı bir eski bir cihaz arkadaşlar. Bataryanın da tahminimce bu kenarda yatmış bir cihaz. Ama cihazı yaptık sayılır. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.